Şimdi tabii ki bir kişinin hayat içerisinde cesur olması çok önemlidir. Çünkü cesaret birçok kapıyı açar ve güçlü bir enerjidir. Eminlikten gelir. Eğer cesurluk cahillikten ileri geliyorsa korkuyla dengelenmek zorunda kalır.
Hmm.
Eğer cesaret güven ve eminlikten geliyorsa korkuya ihtiyaç daha da azalır.
Evet.
Tabii ki bütün sistemin desteğiyle yollar daha kısalır. O harekete geçme, hareket ettikçe beslenme enerji ve frekansları da çok daha hızlı artar. Bu arada yarın e, hayat seni ne ile beslesin diye yarın bir e, büyük ihtimalle bir seminer yapacağım YouTube'dan. Yani orada da evet, aslında tam bu konularla ilgili böyle güzel bir alanı bağlayacağız.
Evet.
Yani neyle beslesin, neyle beslenmek istiyorsun ki aslında beslendiğimiz de bizim hayatımız olacak çünkü kaderimiz olacak. Bununla ilgili bazı tiyolar, bazı bazı mekanizmalar inşallah anlatacağız.
Çok güzel.
Şimdi bugün e, dünyanın çok büyük bir kesimi korkuyla yönetilmektedir.
Evet.
Yani bugünkü işte moda virüsler dahil, işte yok e, iklimde bak şunlar olacak, işte bak dünyada açlık olacak, kıtlıklar geliyor, felaketler geliyor, şunlar geliyor.
Hı
Yani birileri sürekli bir korku pompalıyor. Ve bu korku birçok kişiyi esir almış durumda. Şimdi tabii ki onların buna ihtiyacı var.
hı.
Yeteri kadar önemsemedikleri için. Tamam da önemsemedikleri şey aşırı önemli hale gelmesi de bir sorun. Ve tabii ki geleceği öngörmek, gelecekle ilgili tedbirler almak, e, yani her devirde insanların yaptığı şeyler, doğaya göre de, yani kalkıp da evini bir dere kenarına kurduysan
Hı hı.
sana yapacağımız fazla bir şey yok. Dua ederiz. Çünkü bundan sonra yağışlar, yağmurlar kat be kat artarak gidecek. Geçen seneki yağan yağmur yağmayacak bu sene. Daha fazlası yağacak.
Evet.
Şimdi e, öyleyse e, sen tedbirini aldın mı? E, yok, hayır canım, yani ben burada oturayım. Şimdi e, e, eğer evin, evet,
Hocam, sesinizi uzatır mısınız birazcık?
tamam,
E, çızırtı gelmeye başladı tekrar.
tamam, tamam, şöyle tutayım.
Pardon.
E şimdi eğer evin fay hattının üzerindeyse, yani e, tamam da çok değerli, çok pahalı bir ev.
Evet.
Canından daha mı değerli? Bir daha düşün.
Tabii.
Olacak yani bunların e, matematiği bu. Şimdi kişi bakıyoruz ki e, kendi hayatından fazla seviyor bazen malını. Malın çok değerli, kıymetli tabii ki. Mal canın yongası.
Ama hayatını saçıp eğer savuruyorsa kişi malını korumak için, o zaman tabii ki bunun da mükafatını alacak. Onun için her birimiz öncelikle Yaradan'ın bize hediye ettiği bu hayat hediyesinin kıymetini bilmek durumundayız.
Evet.
Bilebildikçe alanımızı belirliyoruz. Benim alanım ne kadar?
Hı hı.
Nerede buraya bir koruma yapmalıyım? Nerede birisi girebilir, neresi de çıkamaz? Örneğin cildimiz bizim koruma alanımızdır. Cildimiz der ki buradan içeriye şundan büyükler giremez. Şimdi ne yapıyor mesela? Ee, bazı işte mikroorganizmalar, işte diyelim ki dışarıdan gelen herhangi kaba bir şey cildimizin içine giremiyor. Bir krem bile eğer çok kalınsa, bir yağ bile içeriye giremiyor ya da belli bir miktar girebiliyor. Cildimizin bir sınırı var. Hop diyor.
Hı.
Allah korusun diyelim ki cildinizde bir yara açıldı, deriniz kalktı. Orası açık hale geldi. Ne yapıyor? Oraya mikroplar hücum ediyor. Yani sen alanını boş bıraktığında orayı dolduracak bir şeyler geliyor. Öyleyse her birimiz bu dünya üzerinde bize verilen sorumluluk alanı ne? Kendi bedenimden, kendi canımdan, kendi sağlığımdan, değil mi? Sorumluyum.
Tabii.
Ve canıma bir şey olduğunda önce hani eğer çimdiklendiysem benim canım çimdikleniyor. Başkası değil.
Evet.
Şimdi burası o kadar önemli ve ince bir şey ki. Onun için her birimiz kendi deneyimlerimizin sahibiyiz. Ve her birimiz kendi tecrübe ve bilgi birikimlerimizle deneyimlerimizi ve özümüze emdiklerimizi arttırmaktan sorumluyuz. Şimdi diyelim Arzu burada ne kadar güzel haller yaşasa da, ne kadar güzel bilgiler anlatsa da bu Arzu'nun deneyimidir. Onu dinleyen kendi deneyimini gerçekleştirebilmek için yardım alabilir. Ama deneyim yaşayacak diye bir kural kanun yok.
Hı hı.
Onun için bir taraftan alanlarımızı doğru şekilde korur ve kullanırken bir taraftan da kendi deneyimlerimizin sahibi olmak durumundayız. Başkası şöyle şöyle dedi. O benim deneyimim değil. O söylenenin içerisinden tecrübeler edinip kendi deneyimimi nasıl oluştururum? Bu bütün öğretiler için çok önemli bir şeydir.
Onun için biz de mesela şifacının yolu eğitimlerinde her bir kişinin kendi deneyimlerinin kıymetini onlara anlatırız.
Evet.
Çünkü o bizzat onu geliştirecek olan bir şeydir.
Evet.
Tabii ki herhangi bir arkadaşımızın yaşadığı tecrübe, bilgi o bir birikimdir. O ortaya konur ya da aktarılır. Ama bu illa o kişiyi geliştirecek veya tekamül ettirecek diye bir şey yoktur. Çok öğrenmek, çok tekamül etmek demek değildir.
Hı hı.
Tabii ki öğrenmek çok önemli, bize bir avantaj sağlar ve o öğrendiğimiz bizim deneyimimiz olduğunda, hale geçtiğinde ise artık biz beden ve beden ötesinde o bilginin sahibi oluruz. Yani o bilginin kullanıcısı ve e, fayda alıcısı oluruz. Diğer türlü ise biz birçok şeyden kaçmak durumunda kalırız. Kendimizi koruyabilmek için bu sefer oralara, alanımıza sahip çıkmadığımız yerlere korkuyu yerleştirmek ve koymak durumunda kalırız. Burası yine çok önemli bir noktadır.
Hı.
Gelecekte inşallah şimdi bazı arkadaşlarla çalışıyoruz.
Evet hocam.
İlahi psikoloji derslerinde çok önemli bir nokta olacaktır bu. Kişinin kendi hayatını, duygularını, kaderini nasıl teşkil ettiğini ve aslında olan her şeyin ona fayda için olduğunun bilgisidir bu. Onun için herhangi bir şifacı müdahale etmeden iyileştirmek durumundadır bunları. Aa, korku var, hemen bunu yok edelim. Hadi şöyle atalım bilmem ne. Hayır değil. O bir şey koruyor.
Hı.
Bir boşluğu dolduruyor. Peki bu korku bu kişiye zarar veriyor. Şimdi bunun farkındalığı ve o hangi alanı neyle koruduğunu fark edip o korkuyu oradan kaldırabilmek için o boşluğu faydalı bir şeyle doldurabilmeyle ilgili eğer bir şuur varsa bu çok güzel bir şifaya dönüşüyor.
Evet.
Ve e, inşallah önümüzdeki dönemlerde ilahi psikoloji e, ya da ilahi psikoloji çalışmaları yapan çeşitli şifacılar, psikologlar bu alanda bizleri şifalayacaklar.
Evet.
Bu alanda iyileştirecekler. Müdahale etmeden tamamlayıcılıkla şifa yapmak. Yani ah şöyle oldu, al iki tane hap, böyle oldu, gel bir keselim, bilmem ne yapalım, şunu atalım, bunu bilmem ne yapalım.
Hı hı.
Bu değil.
Evet.
İşte geleceğin de tabii ki iyileşme yol ve sistemleri bütün dünya değişirken gelişecek. Tamam, cesaret çok güzel. Çocuğu cesaretlendir bilmem ne. Hadi atla aşağıya. Hayda. Çocuk gitti. Şimdi oysa ki evet o uçurumun kenarına geldiğinde o uçurumdan atladığında bedenine zarar verebileceğinin bilgisiyle tedbir almak bir şuurdur.
Ya bana bir şey olmaz, atlayayım cesaretiyle atlamak bir cahilliktir. İşte bu cahilliği önlemek için yükseklik korkusuna ihtiyacı vardır kişinin. Ve yükseklik korkusu o kişiyi kendini, kendi alanını yeteri kadar öğrenmediği ve o ana kadar bilmediği için o yüksekten korkmak, kenarda durmak, tedbir almak durumunda bırakır. Hatta sadece o yükseklikle ilgili değil, herhangi bir yüksekliğe çıkmak, ruhsal olarak, manevi olarak, ekonomik olarak, duygu olarak bir ilişkinin içerisinde, bir halin içerisinde çok yükseğe çıkmanın da tedbiridir. Orada küçücük bir yükseklik korkusuyla varlığınız sizi birçok şeylerden koruyuverir. Yani her birimiz öyle bir mükemmel yaratılışın içindeyizdir ki hiçbir şey yanlış ve eksik değildir. Her şey mükemmel bir tamamlamanın içindedir. Sadece şunu yaparız. Daha iyi neyle dönüştürelim? Çünkü oradaki diyelim ki yükseklik korkusu mesela benim bazı danışanlarımda işte hiç uçağa binemiyor. İşte bir yere gidecek, gidemiyor. İşte bir tepeye çıkacak, çıkamıyor.
Hı.
Bir apartmanın, bir dairenin yüksek yerden bakacak, bakamıyor. Evet, şimdi bak sana bunlar zarar vermeye başlıyor. Belli bir şey sonra hiçbir yere uçamıyor.
Tabii.
Peki şimdi ne yapalım? Gel şimdi şu alanlarımızı bir daha gözden geçirelim. Bu korkuya niye ihtiyacımız var? Bir daha bakalım. Oraya şimdi cesaretle dengeleyelim. Bu sebeple korku ve cesaretin dengesini anlamamız ve öğrenmemiz çok önemli bir sırdır. Bu aslında hayatımız içinde birçok konuda benzer durumdadır. Yani olumsuz gördüğümüz her şeyin içerisinde benzer bir zıtlıkla denge söz konusudur. Bu özellikle bizim aydınlık ile karanlığın dansı diye bir atölye çalışmamız var. Tabii orada daha detaylı şekilde anlatılıyor ama biz her alanın içerisine gittiğimizde aslında aynı şeyi anlatıyoruz. Aynı şey dediğimiz Rahman ve Rahim'in dansını anlatıyoruz. Eril ve dişilin dengesini anlatıyoruz. İşte e, bir taraftan iyi ve kötünün, bir taraftan diyelim ki siyah ile beyazın, kadınla erkeğin bu güzel dansını anlatıyoruz. Burada dikkat edersek şunu demiyoruz. Aa bak korku çok iyi, cesaret çok iyi demiyoruz. Hangisine ihtiyaç varsa. Bir ilişkinin içinde aa kadın çok iyi, çok doğru, çok haklı, erkek çok haksız, çok bilme demiyoruz. Her şey bir tamamlanma. Yani aslında bir yasayı anlatıyoruz. O yasayı Hangi örneğin, hangi olayın içinde anlatırsak anlatalım, ne korkuyu yargıladık, ne cesareti yargıladık. İkisini ne taçlandırdık, ne yerdik. Hangisine ihtiyaç ne zaman var? Nerede hangisini kullanalım? Bu hayat içerisinde işte bir tarafta da bize Hızır ilminin şifrelerini verir.
Hı.
Bizi yargısızlığa götürür, tarafsızlığa götürür. Suçlamadan, herhangi bir kişiyi diyelim ki e, yargılayıp o kişiyle ilgili bir hüküm vermekten beri koyar. Her iki gibi görünen şeyi de yeri de kucaklamanın bilgisine götürür. Şimdi yarısını yaptık, yarısına soru cevap yapalım ya da senin de soruların varsa devam edelim.
Tamam. Hemen açıyorum yorumları. Şurada şunu mu anlıyoruz hocam? Korku da bize hizmet ediyor, cesaret de bize hizmet ediyor. En önemlisi korktuğumuz her şeyde aslında bunu kendimizi de yargılamadan sevgiyle, şefkatle ben bundan niye korkuyorum diye soru yöneltmeliyiz.
Evet, her birimiz, evet, bir taraftan her birimiz kendi kendimizi iyileştirebilir ve kendi hayatlarımızın şifacıları olabiliriz.
Yani birincisi bu olmalı.
Bunun için işte şifacının yolu çalışmaları var.
Olabilir.
Kendi hayatımızın önce şifacısı olmak çok önemli.
Evet.
Şimdi burada işte o dengeyi, o dengesizliği görebiliyorsak, şöyle yapalım, değil mi?
Yoruldunuz hocam, eliniz havada kaldı.
Yok. Evet, şöyle yaptım. Ee, burada tabii şöyle bir şey. O dengeyi görene kadar, fark edene kadar, onu fark ettikten sonra e, göreceğiz ki her şey çok daha yolunda olacak, daha kucaklayıcı olacak.
Kendi alanımızı nasıl belirleriz peki dediler hocam. Kendi alanımızı belirlemeliyiz demiştik.
Çok güzel bir soru bu ve cevabı da çok basit. Bize iyi gelen insanların yanında olalım. Bize kendimizi iyi hissettiren ortamlarda olalım ve bize ne iyi geliyor?
Evet. Hı.
İşte bakın bizim alanımızın içine bunlar girebilir. Bize iyi gelmeyen alanlardan uzak duralım. Ya olur mu akrabam iyi gelmiyor mu? Biraz uzaklaş. Sana iyi gelen düşünceleri, duyguları, ifadeleri dillendir. Çünkü kaderin yine bunlarla teşkil edecek. Sana iyi gelen tatillere git. Sana kendini iyi hissettiren bir işte çalış. Mecburiyetlerden uzak dur. Ki bu konuda parayla aranı iyileştir diye geçen yıl bir çalışmamız var.
O çalışmayı yapanların birçoğu şimdi paradır, enerjidir, bilmem nedir, ne kadar kendini iyileştirmiş bir yıl önce. E, onların altlarında yorumlarını da okuyun.
Evet.
Yani hani
Birebir şahit oldum hocam. E, para e, seminerinize katılan e, en çok yakınım.
çok şükür.
Birebir şahit oldum. Para akıyor hayatına.
Çok şükür. Çünkü e, şifa bir matematik.
Çok.
Yani doğru uyguladığımızda tıkır tıkır işler hayatımızı iyileştirir. Yeter ki biz gönülden bir samimiyetle orada alalım. E, yollar açılacaktır. Evet.
Peki bir soru daha hocam. Kendi alanınızı belirlerken kendinizi iyi hissetmediğiniz yerde olmayın dediniz. Peki orada bir öğreti varsa, bu bizim kendi korkularımızdan kaynaklanan huzursuzluksa ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi tabii şöyle, herhangi bir yerden kaçmak değil dediğim. Bir ortamın içine gelmişiz.
Hı.
Herhangi bir halin, bir duygunun içine gelmişiz. Sipariş etmişiz. Oradayız.
Evet, evet.
Şimdi oradan alacağımızı alacağız. Şimdi yeni sipariş vereceğiz ya. Şimdi bir dahaki sefer orada olmak ister misin?
Tamam, şimdi oldu.
Ha, şimdi diyoruz ki yok, ben bu ortama şimdi bir daha gelmeyi e, seçmiyorum.
Evet,
Bundan sonraki seçimim, yani şimdi bir arkadaş grubuyla gittiniz.
evet.
Şimdi var, olur öyle bazen. Hadi ilkokul arkadaşlarımızla, ortaokul arkadaşlarımızla buluşalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. E gittiniz, hiç kimse bir şey konuşamıyor. Yani herkes başlıyor, eskiden konuşuyor. Aa, biliyor muydunuz, seksek oynardık, lastik oynardık. E bir, iki, e bir şey yok, bir şey almıyorsunuz.
Frekans değişti. Evet,
Frekans değişmiş, her şey değişmiş. Ama tamam da geçmişinde bir hatır var. E her hafta toplanalım. Hayır. Ben değerliyim. Ya ama o arkadaşlarım da değerli. Sen değerlisin. Ayıp olmasın diye akraba ziyareti. Ayıp olmasın diye arkadaş toplantısı.
evet,
Ayıp olmasın diye diyelim ki e, yapılan her türlü şeyde e, kişi kendi alanına zarar verir. Şimdi burada tabii ki kendi alanımız bencillik alanı değil.
evet.
Ben merkezli, merkeze kendimizin koyduğumuz ve kendimize iyi gelip gelmediğini bilmekle alakalı. Ki zaten size iyi gelmeyen, siz de onlara iyi gelmiyorsunuz.
Hı hı.
Onlar da bilmeden bir otomatizmanın içindesiniz.
Tabii karşı.
Yani siz biriniz uyandığınızda, ya durun arkadaşlar, mesela şu çok önemlidir. Ee, şimdi evvel gün iki tane böyle akrabam bir araya geliyorlar. Uzun zamandır görüşmemişler.
Hı hı.
Ee, bize ne tavsiye edersin dediler. Ben de dedim ki şimdi hani hep geçmişten bahisler yapıyorsunuz ya diyorum. Böyle yapıyorlarmış. Şimdi o geçmişten yaptığınız bahislerde geçmişten bugüne bakarak değil de bugünden geçmişe bakarak bir daha yapabiliyorsanız görüşmeye devam edin. Yok eğer bunu yapmıyorsanız Birbirinizden uzak durun.
Hı.
Birbirinizi aşağı ve geri çekersiniz.
Evet.
Bakın ne kadar basit şeyler aslında. Çünkü o ona iyi. Tamam da şimdi bir de şimdi yarınki seminerimiz var ya hani. Kişi geçmişi yargılayıp eleştirip birilerini dedikodu ederek beslenmek istiyor.
Evet.
Çünkü öyle beslendikçe hayatında da bunlar olacak. Ya da bir şeyin aşırılığıyla beslenecek. Onun da ihtiyacı oysa onunla karşılaşacak. Ya da bazen hayatın çeşitli böyle güzel ikramları olur. Olumsuz gibi görülen bazı öğretiler de, yani sizi diyelim ki evet bazen sıkışık, zor gibi görünen bir şeylerin içine koyması da sizin güçlenme taleplerinizdendir. Onun için deriz ki siz eğer hayatta güç istiyorsanız, güçlenmek istiyorsanız o alanla ilgili kainat size güçlükler vermek durumundadır. Bu güçlüğü olumsuz olarak algılamayın.
Evet.
Kasanızın kuvvetleneceği bazı ağırlıklar, sorumluluklar ya da işte o anda biraz daha sizi çalıştıracak durumlar meydana getirebilir. Bu yine sizin faydanızadır da ya durduk yerde şimdi bu kadar yüksek bir dağa çıkmanın ne alemi var, bak sırtımda da bu kadar yükle diyebilirsin.
Evet.
Bacakların güçlenecektir, nefesin güçlenecektir. Siparişin de zaten bu anlamdadır.
Evet hocam. Cezalandırıcı Allah inancı nasıl dönüşür diyor bir arkadaşım. Allah'tan bir kalple güven, eminlik nasıl yapalım diyor.
Şimdi öncelikle buna niye ihtiyacımız vardı? Yani cezalandırıcı bir Rahman'a neden ihtiyaç duyduk?
Evet.
Özellikle e, bununla ilgili evdeki otorite figürü büyük ihtimalle cezalandırıcı olması icap eder.
Hı hı. Anne baba.
Evet, yani çevre baskısı, işte diyelim ki el alem çeteleri orada büyük bir baskı yapıyor olması gerekir. Şimdi ihtiyaç buysa. Şimdi öyleyse nasıl ki korkuya ihtiyaç varsa cezaya da, cezadan korkuya da ihtiyaç vardı şu ana kadar. Onun için bu durumu yine yargılamaktan ve eleştirmekten uzak durarak şimdi o korkuyu, o cezayı kaldırdığında sen yine gönülden, gönüllüce o hali yapacak mısın?
Hı
Yani diyelim ki bak bütün günah, cehennemi kaldırdık.
hı.
Sen yine güzel ahlaklı e, ve başka insanlara faydalı bir kişi olacak mısın?
Ya. Evet. Evet.
Hiç kimse görmüyor. Senden başka hiç kimse yok. Gidip doğayı kirletecek misin? Ya hiç kimse
Ya.